Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi beşinci Söz Mucizat-ı Kur'aniye Risalesinden üçüncü şulenin birinci ziyasını okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü şule, üçüncü ışık, üç ziyası var. Üç ışığı, parlaklığı var. Birinci ziya, birinci ışık, parlaklık. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın açıklamalarıyla benzerini yapmakta akılları aciz bırakan Kur'an'ın büyük bir veçi icazı, yani mucizelik yönü on üçüncü sözde beyan edilmiştir, orada açıklanmıştır. Kardeşleri olan sair diğer vücuh-u icaziyeye karşı, o mucizelik vecihlerine, yönlerine karşı, e, onlarla aynı sıraya e, vücuh-u icaziye, e, mucizelik vecihleri yönlerine e, onlarla aynı sırasına girmek için bu makama alınmıştır. Yani orada bahsedilmiş, e, burada da aynı mucizelik yönüyle bahsedildiği için onlarla aynı mucizelik yönüne girmesi için buraya alınmıştır. İşte Kur'an'ın her bir ayeti birer necmi sakıp gibi, yani karanlığı delip geçen parlak yıldız gibi icaz ve hidayet nurunu, yani mucize oluşu ve hak oluşu, doğru ve hak yolda oluşu, onların nurunu neşir, neşirle, onu yaymakla küfür ve gaflet zulümatını, o inkar, inançsızlık ve gaflet, yani umursamazlık, duyarsızlık, ahiretten ve Allah'ın emir ve yasaklarından habersiz davranma halinin o zulümatını, karanlığını dağıttığını görmek ve zevk etmek istersen kendini Kur'an'ın nuzulünde, yani e, Kur'an'ın inmesinde, inmeye başlamasından evvel olan o asr-ı cahiliyette, o cehalet asrı, İslam'dan önceki asırda ve o sahrayı bedeviyette, göçebe Arapların yaşadığı çölde farz et, öyle varsay ki her bir zulmeti cehil, her şey, her şey zulmeti cehil ve gaflet altında, cehalet ve gaflet karanlığı altında, perde-i cumudu tabiata sarılmış, tabiatın donuk ve cansız perdesine sarılmış olduğu bir anda birden Kur'an'ın lisan-ı ulvisinden, o yüce lisanından Sebbehe lillahi ma fis semavati vel ardı ve huvel azizül hakim. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Hadid suresi birinci ayet. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ardil melikül kuddusil azizil hakim.
Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi o Allah'ı tesbih eder ki her şeyin hakiki sahibidir. Her türlü noksandan münezzehtir. Kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Cuma suresi birinci ayet. Gibi ayetleri işit bak. O ölmüş veya yatmış mevcudat-ı alem, alemdeki o varlıklar sebbehe, yusebbihu sadasıyla, sesiyle işitenlerin, işitenlerin zihninde nasıl diriliyorlar, hüşyar oluyorlar, uyanık oluyorlar ve kıyam edip ayağa kalkıp zikrediyorlar. Yani Allah'ı anıyorlar. Hem o karanlık gökyüzünde birer camit ateşpare, cansız ateş parçası olan yıldızlar ve yerdeki perişan mahlukat, o varlıklar, yaratıklar, tüsebbihu lehus semavatu seb'u vel ard. Yedi gök ve yer onu tesbih eder. İsra suresi kırk dört. Sayhasıyla, seslenişiyle işitenin nazarında, bakışında nasıl gökyüzü bir ağız ve bütün yıldızlar birer kelime-i hikmet nüma, hikmetli kelime birer nur hakikat eda, gerçeği gösteren nur ve arz yani yeryüzü, bir dünya bir kafa ve ber ve bahir yani kara ve deniz birer lisan, birer dil ve bütün hayvanat, bütün hayvanlar ve nebatat, o bitkiler birer kelime-i tesbih ve şan, Allah'ı çok tesbih eden, edip yüceliğini ilan eden kelime suretinde, şeklinde arz-ı didar eder, kendini gösterir. Yoksa bu zamandan ta o zamana bakmakla mezkur zevkin, az önce sözü geçen zevkin dekayıkını göremez, inceliklerini göremezsin. Evet, o zamandan beri nurunu neşreden, yayan ve mürur zamanla, zamanın geçmesiyle ulûm-u mütarife, herkese bilinen bilgiler hükmüne geçen ve sair neyyirat-ı İslamiye ile, yani İslam'ın nurlu hakikatleriyle parlayan ve Kur'an'ın güneşiyle gündüz rengini alan bir vaziyetle veyahut sathi yani yüzeysel ve basit bir perde ilfetle, alışkanlık perdesiyle baksan elbette her bir ayetin ne kadar tatlı bir zemzeme-i icaz, mucizelik namesi ve ahengi içinde ve ne çeşit zulümatı dağıttığını, karanlıkları dağıttığını hakkıyla göremezsin ve birçok enva-i icazı, mucizelik çeşitlerini ve bu nevi, yani bu çeşit icazını, mucizeliğini zevk edemezsin. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın yani e, açıklamalarıyla benzerini yapmakta akılları aciz bırakan Kur'an'ın en yüksek derece icazına, mucizelik derecesine bakmak istersen şu temsil dürbünüyle, şu kıyaslama tarzındaki benzetme dürbünüyle bak. Şöyle ki, Gayet büyük ve garip, gayetle yayılmış acip bir ağaç, çok ilginç, değişik, hayret verici bir ağaç farz edelim ki, varsayalım ki o ağaç geniş bir perde-i gayb altında, gayb perdesi, görünmeyen bir perde altında, bir tabakayı mesturiyet içinde, gizlilik tabakası içinde saklanmıştır. Malumdur ki, bilinmektedir ki bir ağacın insanın azaları, organları, uzuvları gibi onun dalları, meyveleri, yaprakları, çiçekleri gibi bütün uzuvları, organları arasında bir münasebet, bir bağlantı, bir ilişki, bir tenasüp, bir uygunluk, bir muvazenet, bir denge lazımdır. Her bir cüzü, her bir parçası o ağacın mahiyetine, özelliğine, temel iç yapısına göre bir şekil alır. Bir suret verilir, bir şekil, biçim verilir. İşte hiç görünmeyen, görülmeyen ve hala görünmüyor, o ağaca dair biri çıksa, perde üstünde onun her bir azasına, her bir organına, uzvuna mukabil, ona karşılık bir resim çekse, bir hudut çizse, bir sınır çizse, daldan meyveye, meyveden yaprağa bir tenasüple, bir uygunlukla bir suret, bir şekil, biçim tersim etse, resimlense, resimini yapsa ve birbirinden nihayet uzak, son derece nihayet uzak, son derece uzak, mebde ve müntehasını, yani başlangıcını ve sonunu, yani kökünden en son uç daldaki, en uçtaki meyveye kadar, çekirdeğine kadar müntehasının ortasında uzuvlarının, yani o organlarının aynı şekil ve suretini gösterecek, şeklini ve biçimini gösterecek, muvafık, ona uygun tersimatla, o resimlemeyle doldursa, elbette şüphe kalmaz ki o ressam bütün o gaybi, o görünmeyen ağacı gayb aşina nazarıyla, yani gaybı bilen, görünmeyenden haber olan, o görünmeyen şeyi gören bir şekilde o nazarıyla, bakışıyla görür, ihata eder, onu kuşatır, kapsar, sonra tasvir eder, sonra onun resmini yapar. Aynen onun gibi Kur'an-ı Mucizül Beyan açıklamalarıyla benzerini yapmakta akılları aciz bırakan Kur'an dahi hakaiki mümkünata dair, yani yaratılanların, var edilenin gerçeği, var edilenlerin gerçekliğine dair ki o hakikat, bu gerçek dünyanın iptidasından, dünyanın başlangıcından tut ta ahiretin, yani öteki dünyanın öldükten sonraki hayatın en nihayetine, en sonuna kadar uzanmış ve arştan ferşe, yani Allah'ın büyüklüğünün ve yüceliğin tecelli ettiği yerden arştan ferşe, yani yere, zerreden şemse, atomdan şemse, güneşe kadar yayılmış olan şecere-i hilkatin, bu yaratılış ağacının hakaikine, onun gerçekliğine dair, ona, onunla ilgili olan beyanat-ı Kur'aniye, işte Kur'an'ın bu açıklamaları o kadar tenasübü muhafaza etmiş, uygunluğu muhafaza etmiş, korumuş ve her bir uzva, her bir organa ve meyveye layık bir suret, bir şekil, biçim vermiş ki, vermiştir ki bütün muhakkikler, bütün gerçeği araştıran ve delilleriyle bilen alimler nihayeti tahkikinde, yani araştırmalarının sonunda Kur'an'ın tasvirine karşı, Kur'an'ın bu şekilde resimlemesine, anlatmasına, ifadesine karşı maşallah, Allah ne güzel dilemiş ve yapmış, barekallah, Allah ne mübarek yaratmış deyip tılsımı kainatı, bu kainatın tılsımını, gizemini, muammayı, hilkati, yaratılıştaki sır ve gizlilikleri keşif ve fetheden, yani açığa çıkaran ve fetheden, açan yalnız sensin ey Kur'an-ı Kerim demişler. Velillahi meselül a'la. Yani en yüce misaller Allah içindir. Nahl suresi altmış. Temsilde kusur yok. Esma ve sıfatı ilahiye, Allah'ın isim ve sıfatları ve şuun ve ef'al Rabbaniye, Allah'ın işleri ve fiilleri bir şecere-i tuba, tuba-i nur, bir şecere-i tuba-i nur, nurlu tuba ağacı hükmünde temsil edilmekle. O şecere-i nuraniyenin, o nurlu ağacın daire-i azameti, büyüklük dairesi ezelden ebede uzanıp gidiyor. Yani başlangıcı olmayan sonsuz bir noktadan ebede, sonu olmayan gelecek zaman sonsuza doğru uzanıp gidiyor. Hududu kibriyası, o büyüklüğünün hududu gayri mütenahi, sonsuz fezai ıtlakta, yani uçsuz bucaksız gökyüzü uzayda yayılıp ihata ediyor. Her şeyi kuşatıyor. Hududu icraatı, icra, icraatının sınırı yahulu beyne beynel mer'i vel kalbi, yani o kişiyle kalbinin arasına girer. Enfal suresi yirmi dört. Falikul habbi ven neva, yani tanelerin ve çekir, taneleri ve çekirdekleri çatlatan odur. En'am suresi doksan beş. Hududundan tut, yani onun sınırından tut, onun icraatının sınırı o en insanın kalbinden geçen o kişiyle kalbinin arasındadır, arasına girer diyor. İnsanın kalbiyle e, kendisiyle kalbi arasında geçen duygu ve düşünceleri de biliyor ve çekirdekleri, taneleri de çatlatıyor. Bu en uç noktadan tut ta ve semavatu matviyetun biyeminih, gökler onun kudreti eliyle dürülmüştür. Zümer suresi altmış yedi. Yani uzaydaki, o gökyüzündeki, uzayın en uzak noktalarındaki her yerde, yani o gökler onun kudret eliyle dürülmüştür. Halakas semavati vel arda fi sittete eyyam. Gökleri ve yeri altı günde yarattı. Hud suresi yedinci ayet. Yani dünyanın bütün en ücra noktalarına kadar yaratılmasından uzayın en ücra noktalarına kadar yaratılmasına kadar olan o sınır ve hududuna, yani o sınır ve uç noktasına kadar intişar etmiş, yani yayılmış o hakikat-ı nuraniyi, o nurlu gerçekliği bütün dal ve budaklarıyla, yani en uç noktalardan en küçük noktalara, en büyük noktalara kadar Bütün dal ve budaklarıyla, gayat ve meyveleriyle, o gayeleri ve meyveleriyle o kadar tenasüple uygun bir şekilde birbirine uygun, birbirine layık, birbirine kırmayacak, birbirinin hükmünü bozmayacak, birbirine tevahhuş etmeyecek, yani birbirine vahşi kalmayacak, yabancı kalmayacak, korkmayacak, ürkmeyecek, birbirine uyum içinde olacak bir surette, bir şekilde, bir biçimde o hakaik esma ve sıfatı ve şuun ve efali beyan eder ki, yani Allah'ın isimlerinin, sıfatlarının, işlerinin ve fiillerinin hakikatlerini Kur'an beyan eder ki, onu açıklar, ifade eder ki, bütün ehli keşif, yani o, o mana alemine ait bilinmeyen hakikatları Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve ihsanıyla bilen kimseler. Ehli keşif ve hakikat ve daire-i melekütte, yani eşyanın iç yüzüyle alakalı daire, gayb dairesiyle cevelan eden, dolaşan, gezen bütün ashab-ı irfan ve hikmet, ilim ve hikmet sahibi kimseler o beyanat Kur'aniye karşı, o Kur'an'ın bu açıklamalarına karşı Subhanallah deyip Allah her türlü eksiklikten sonsuz derece yücedir deyip ne kadar doğru, ne kadar mutabık, ne kadar uygun, ne kadar güzel, ne kadar layık diyerek tasdik ediyorlar. Yani doğruluğunu onaylıyorlar. Mesela bütün daire-i imkan ve daire-i vücuba bakan, yani daire-i imkan varlığı da yokluğu da eşit olan daire. Bu kainatın varlığı da yokluğu da eşit olma dairesi. Ve daire-i vücub, hiç değişikliğe uğramayan, varlığı zorunlu olan ilahlık dairesi. Bu iki daireye bakan, bütün mesela bütün daire-i imkan ve daire-i vücuba bakan hem o iki şecere-i azimenin, o büyük ağacın bir tek dalı hükmünde olan imanın erkan-ı sittesi, yani imanın altı e, esası, altı esas Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, hesap gününe, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanma. Bir tek dalı bu ağacın, o nurani iki da, ağacın iki da, bir tek dalı hükmünde olan imanın erkan-ı sittesi, altı esası ve o erkanın, o esasların, şartların dal ve budaklarının en ince meyve, meyve ve çiçekleri aralarında o kadar bir tenasüp, bir uygunluk gözetilerek tasvir eder, onları anlatır, ifade eder, resimlendirir ve o derece bir muvazenet, bir denge ve denklik suretinde tarif eder, yani anlatır ve tanıtır ve o mertebe, o derece bir münasebet tarzında, ilişki ve bağlantı tarzında ishar eder, gösterir ki aklı beşer, insan aklı idrakinden, onu anlamaktan, kavramaktan aciz, güçsüz ve hüsnüne karşı, onun güzelliğine karşı hayran kalır.
Ve o imanın dalının budağı hükmünde olan İslamiyet'in erkan-ı hamsesi, o beş esası, yani kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat. Yani o İslamiyet'in erkan-ı hamsesi aralarında o erkanın, o esasların, o şartların ta en ince teferruatı, ayrıntıları, en küçük adabı, edep kuralları, en uzak gayatı, gayeleri, en derin hikemiyatı, yani hikmetleri, gayeleri, faydaları ve en cüz'i, en küçük semeratına varıncaya kadar, meyvelerine varıncaya kadar aralarında hüsnü tenasüp, güzel bir uygunluk ve kemal-i münasebet, mükemmel bir bağlantı ve tam bir muvazenet, tam bir denge, denklik muhafaza edildiğine delil ise o Kur'an-ı Cami'in, her şeyi içine alan Kur'an'ın nusus ve vücuhundan, yani nasları, açık hükümleri ve vücuhundan, vecihlerinden, yönlerinden ve işaret ve rumuza, rumuzundan, işaretlerinden ve sembollerinden çıkan şeriat-ı kübre-i kübra-i İslamiye'nin, İslamiye'nin yani büyük İslam şeriatının kemali intizamı, o mükemmel düzeni ve muvazeneti, dengesi, denkliği ve hüsnü tenasübü, güzel bir uyumu ve rasaneti, sağlamlığı, cerh edilmez, çürütülemez bir şahid-i adil, adaletli bir şahit, şüphe getirmez bir bürhan-ı katıdır, sağlam bir delildir. Demek oluyor ki beyanat-ı Kur'aniye, yani Kur'an'ın açıklamaları beşerin, yani insanın ilmi cüz'isine, o çok az ilmine, bahusus özellikle de bir ümminin, yani okuma yazma bilmeyen, tahsil görmemiş birisinin ilmine müstenit olamaz. Ona dayandı, dayanamaz, ona dayandırılamaz. Belki, buradaki belki hatta anlamında, yani ihtimal değil, belki hatta bir ilmi muhite, yani her şeyi kuşatan ve her şeyi içine alan ilmi, ilme istinad ediyor, dayanıyor ve cemi, yani bütün eşyayı birden görebilir, bütün eşyayı, cemi eşyayı, bütün eşyayı birden görebilir. Ezel ve ebed ortasında, başlangıcı olmayan sonsuz bir noktadan ve ebed, sonu olmayan sonsuza, yani nokta da diyemeyiz, başlangıcı olmayan sonsuzdan ve ebed, sonu olmayan sonsuza, onun ortasında bütün hakaiki, bütün gerçekleri, doğruları bir anda müşahede eder bir zatın kelamıdır. Onu bir anda müşahede eder, gören bir zatın kelamıdır, sözüdür, ifadesidir. Amenna, iman ettik ve inandık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin.